Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi olacak. Burada öncelikle bir destelerimi bir karıştıracağım. Sonrasında da açılıma başlayacağım. Konu başlığını da daha sonra çıkanlara bağlı olarak belirlerim. Evet, şimdi ikinci destemi de bir karıştırayım. Yine bu konuyu düşünerek. Evet, bakalım. Şimdi öncelikle şöyle bir kartlarımı bir açayım. Evet. Şimdi baktığımızda karşınızdaki insan özellikle bazı şeylerden emin. Yani bağışlanacağının ve bir şekilde de aslında sonuçta masum olduğuna inandığınızın e, hani farkında, emin, öyle söyleyelim. Bu şekilde gitmiş. Ve burada bazı yalanlar söylemiş. Baştan beyaz yalan olarak başlayıp sonra bu yalanlar artık turuncu kahverengi derken siyaha doğru dönmüş, öyle söyleyelim. Artık bir yalan söyleme alışkanlığı kazanmış. Dolayısıyla bu anlamda bazılarını anlıyorsunuz, bazılarını hiç fark etmiyorsunuz. Çünkü gerçekten de bakacak olursak hani öbür türlü ilişkiyi yürütemeyeceğini düşündüğü için artık zamana göre yalan söyleme, hani zamana ve yerine göre uygun yalan söyleme kabiliyetini de kazanmış. Yani baktığımız zaman bir kere şunu söyleyeyim, bir kere kurnaz birisi. Aslında hayatında hiçbir sekte olmadan hem karnım doysun hem pastam bitmesin diyor yani işin açıkçası. Dolayısıyla bu anlamda da karşınızdaki insanın bazı şeyleri kabulleneceğinizle alakalı kendisini rahat hissettiği için hata yapma şansının daha yüksek olacağı olduğunu biliyor. Dolayısıyla bundan sonra olacak olan şeyler onun için hani nasıl olsa bir yerden sonra toparlanır diye düşündüğü için genelde e, biraz daha nasıl diyelim çocuksu davranıyor. Hatta ergen gibi davranıyor. Bakacak olursak bazı şeylerde hani laflarının e, bir noktada nereye kadar varabileceğinden ya da tam olarak incitiyor mu incitmiyor mu ya da nasıl olsa bana alıştı, beni tanıyor, bir şey demez ya da çok şey yapmaz gibi bu noktada bazen hani bir e, dalga geçmek, tiye almak ya da işte orada lafların bazen ayarının kaçması, bazen işte dediğimiz gibi böyle bir ergen zihniyeti gibi bazı davranışlar söz konusu olabilir. Bu noktada kırılabilirsiniz ama şöyle düşünüyor. Hani sonuçta benim masum olduğumu biliyor ya da art niyetli bir şekilde yapmadığımı biliyor. O noktada şey yapacaktır yani hani çok da bana bir şey demeyecektir nasıl olsa gibi. Yani burada şu da var ama biraz da sizin e, yani hani e, hani bir şekilde bu kişiyle alakalı ona onu vermek, yani anası gibi davranmak ya da babası gibi davranmak.
E, gibi durumlarınız olmuş bu kişiye karşı. Dolayısıyla artık o da ne yapmış oluyor? O oluyor. Yani onlara karşı sanki e, böyle bir bir şey yapıyormuş gibi. Halbuki sıfatlar ana, ana baba çocuk sıfatları değil. Sonuçta burada denksiniz. Yani cinsiyetlerden önemsiz, yaşlardan bağımsız bir şekilde davranış şekli olması gerekiyor. Karşı tarafın bununla alakalı olarak kendisini ifade ederken e, burada daha ne olmuş olur? Hani filtrelemesi gerekiyor. Siz bir şekilde nasıl olsa iyilik yapıyorum, bak şimdi nankörlük yaptı diye dediğinizde bazı şeyleri onu kontrol etmek amaçlı hani belki yapmış olabilirsiniz bu noktada. Yani aslında hem kendiniz için hem de onun için yapmış oluyorsunuz sonuçta nihayetinde. Bununla alakalı bir farkındalık yaşandığında aslında bazı şeyler için hani e, yani özellikle onun davranışlarının kontrol edilmesi için biraz geç olmuş olabilir. Çünkü artık ne olmuş oluyor? Siz değişmekle suçlanmış oluyorsunuz bir yerden sonrasında. Dolayısıyla baktığımız zaman da o da artık naz yapacağı ya da karşı taraf yani sizle alakalı olarak istediğini hani söyleyemeyeceği ve dolayısıyla bu anlamda da hani ne söylesem artık hani kızıyorsun falan gibi bir süreç söz konusu olmuş. Yani ilişkinizin ayarı bu anlamda biraz kaçmış. Çünkü sıfatların tam olarak hani yerli yerinde olmamasıyla beraberinde buradaki insanın egosu gittikçe şişmiş ve bir balon gibi, bir yerde patlasa değişen bir şey olmuyor. O zaman da sen patlattın oluyor yani hani <laughs> nihayetinde. Şimdi bakacak olursak bu ilişki içerisinde aslında karşınızdaki insanın şöyle bir korkusu var. Ben hani yalnız kalırım diye. Dolayısıyla kimseden vazgeçmek istemiyor. Geçmiş ilişkisinden de, ona zarar veren arkadaşından da, zamanını alan insanlardan da, gelecekte olabilecek olan işte bu ilişki biterse başkasıyla belki olabilir, nihayetinde terk edilirsem şununla da görüşmemi devam ettireyim. Sonuçta ileride belki yalnız kalabilirim ya da onun bana söylenmeleri veya son zamanlarda bana daha farklı davranması, daha toleranssız olması belki de ayrılacağımıza delalettir. Dolayısıyla şu kişiyi de kaybetmeyeyim diyerek bir noktada onun için ilişkiyi hani sizin e, bozabileceğini düşündüğünüz bir takım zararlı e, hemcinslerinizle görüşmeye, iletişimine devam etmesi bu noktada ilişkiyi e, tabii ki de sarsmış oluyor. Çünkü bakacak olursak o bir yerde he he deyip daha sonra arkanızı döndüğünde konuşmaya devam ediyor. Ha, bu sürekli birileriyle yatıyor, kalkıyor, işte ediyor anlamına pek gelmiyor ama bir noktada da orada ne olmuş oluyor? Konuşmaların şekli çok dostane çizginin hani dışında kalmamış olabiliyor. Biraz da bir şekilde baktığımız zaman alternatif biriktiriyormuş gibi oluyor. Aslında kafasının bir köşesinde bu var. Zaten eski sevgililerinden de asla tam olarak kopamamış birisi. Yani kimseyle kötü ayrılmak istemiyor. Dolayısıyla bu kimseyle kötü kalmak istemiyor. Herkes ona karşı bir konuşmasını devam ettirsin. O ilişkiye tekrar başlamayacak olsa bile yine de hayatının bir köşesinde bu insanı böyle bir biriktirir gibi, hani eşya biriktirmek gibi e, malzeme böyle hiç işe yaramayacak hani malzemeler vardır, bir şeyler vardır. Hayatında hiç böyle aslında bir anlamı yoktur. Çöpe atsalar aslında hiç insanın farkında bile olmaz yani. O kadar hani şeydir ama yine de o bazen işte bunu, bu kapıları da zorlayabiliyor. Bu anlamda karşınızdaki insan yani hani şey gibi çıkıyor. Yani kesin kararlar, kesin bitirmeler, yani hayır diyememek gibi özellikleri var. Yani bu konuda çok böyle basiretli bir insan olmadığını ve bazen de bilinçli olarak bu şekilde yaptığını, aksi takdirde kendisini kötü hissettiğini ve bir şekilde insanlar karşısında değerli hissedebilmek adına, yani kendini öbür türlü çünkü değersiz, ilgilenilmiyormuş gibi hissediyor. Bunu istemiyor. Ne olursa olsun bir şekilde telafi etmek istiyor. Size de bu şekilde hani gelebiliyor ama sonrasında tekrar yapabiliyor. Yani böyle biraz yapboz gibi bir ilişki haline aslında tabii ki böyle geliyor. Karşınızdaki insan aslında daha yenilenip daha özgürleşmeniz hani gerektiğini aslında size söylüyor. Yani aslında onunla alakalı bazı beklentilerinizi söylerken kendinizde kısıtladığınızı, belli bir yere hapsettiğinizi, e, bu noktada böylesi bir ilişkinin sağlıklı olmadığını, hani iki tarafın da birbirini bir fanusa koyarak hani devam ettiremeyeceğini, sizin biraz bunu yapmaya çalıştığınızı, yani onu bir fanusa ya da bir altın bir kafese koymaya çalıştığınızı falan düşünüyor. Bunlara karşı öyle söyleyelim. Burcunda ya da öz, öz burcunda ya da yükseleninde ateş etkileri, ateş grubunun etkileri olabilir. Bu anlamda bir şeylik var yani hani bir hani karşıt bir isyan ve böyle bir duramamak ve böyle bir yay etkileri mesela burada hissediliyor. Biraz da balık etkileri de var sudan aslında, öyle söyleyelim. Dolayısıyla burada insanlarla alakalı duygusal karmaşalar ve bir noktada da yani biraz aldatmaya potansiyeli olan birisi maalesef ki, onu söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi şu ana kadar böyle olmamış ama bundan sonra böyle olmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü çok yalan söylüyor. İlişki bitmesin, siz ona kızmayın, o da açıklama yapmak zorunda kalmasın. Bir taraftan da kendi hayatını devam ettirmek zorunda, devam ettirirken hesap vermek zorunda veya hayatını minimalize etmek zorunda kalmasın diye dediğimiz gibi bir sürü yalan söylemiş. Bunlar da devam edebilir diye çıkıyor maalesef ki. Çünkü neden? Yani bir şekilde hem sizden vazgeçmek istemiyor hem de bekar gibi biraz da yaşamaya devam etmek istiyor. E sizin de katılımcı olmanızı istiyor bazen. Hani onun gittiği ya da girdiği ortamlar size cazip gelmiyorsa o zaman ne yapayım yani diyor. O zaman ben de yalan söylerim diyor. <laughs> Yani işin açıkçası bu. Yani bunu e, aslına bakacak olursak yani bu yani onun e, zıtlıklarınızla alakalı olarak gizli bir uzlaşma yöntemi. Evet, çok yanlış bir yöntem, hiç etik değil. Yani nihayetinde çünkü bu artık böyle bir e, Bu başka bir yere doğru hani evrilebilir. Çünkü nasıl olsa hissetmiyor ya da işte ortaya çıksa da beni affediyor diye. Bu artık yani karşı tarafın böyle bir daha laçkalaşmasına sebep olabilir. Burada aslında yapılabilecek olan şeyi hani bir noktada hani daha farklı olarak hani onun e, zamanla hani daha böyle bir e, tevekkül ederek hani değişmesini beklemekten daha ziyade, çünkü tevekkül herkeste işe yarayan bir şey değildir maalesef ki, çoğunlukla da yaramıyor zaten şu dönem içerisinde bakacak olursak o kadar çok e, uyaran var ki e, bir şekilde e, burada e, artık ya onunla alakalı hani bir karar vermek, yani bitirmek anlamında, ya da onunla ilgili bir takım şeyleri artık böyle dürüst olmasını hani gerçekten bekleyerek e, ve bir şekilde de e, artık.